Meryem tiyatroda baloncuk yapıyor. Tiyatro sonunda. Yap bakayım baloncuklarını da göreyim Meryem. Bak bir sürü arkadaşlar da varmış. Bakayım olacak mı? Evet, bir sürü baloncuk oluyor. Meryem daha güçlü üfle de daha çok olsun kızım. Meryem yaptığı baloncukları kendi patlatıyor. Meryem daha daha hızlı üfler misin? Bakayım nasıl daha güçlü üfleyebiliyorsun. Üfle de göreyim. Evet, herkes gidiyor çünkü tiyatromuz bitti. Meryem sen devam edebilirsin aslında. Evet. Hadi gidelim de devam edelim. Buradan çıkalım da devam edelim. Meryem baloncuklarını yapmaya devam ediyor burada. Hadi yap bakayım göreyim. Olmadı. Yapamadı Meryem.